Kurban Bayramı günündeyiz. Kurban Bayramı bizlere bir mesele bir bayramdır. Kurban Bayramı'nın asıl başlangıcı Hazreti Halilurrahman Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dandır. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Allah'ın sözüne bakması ve Allah'ın sözü karşısında bir zerre olsun tedirgin olmayıp onun emrini yerine getirmesine işaret eden bir bayramdır. Arapçada ve Farsçada Eid denilir bayrama. Eid yani dönüş manasındadır. Kurban kelimesinin kendisi de yine Arapçadan gelmektedir ve de o da yakınlaşma manasındadır. Yani aslında Kurban Bayramı insanların Allah'a yakınlaşma bayramıdır. Kurban Bayramı'nda asıl hedef insanın takva ehli olması, kendisini tezkiye etmesi ve bir nebze olsun Allah'a daha da yakınlaşmasıdır. Asıl hedef budur. İnsanın Kurban Bayramı'nda Allah rızası için kurban kesmesindeki hedef de budur. Yani Rabbim, ben senin emrine, senin buyruğuna itaat etmekteyim ve de senin yolunda bir kurbanlık kesmekteyim. Elbette ki bunu sizler de bilmektesiniz ki Kurban Bayramı'nda kurban kesme olayı sadece hacdakilere farzdır ve diğer yerlerde yaşayan insanlar da eğer ki bir adak adamışlarsa, işte filan işim olsun ben kurban gününde kurban keseceğim. Ancak böyle bir durumda kurban gününde kurban kesmek onun üzerine farz olur. Geriye kalan herkes için müstehap yani sevap olan bir ameldir ki imkanı olanlar keserler ki imkanı olmayanlar da ondan faydalansınlar. Bu cümleye dikkat edelim. İmkanı olanlar keserler ki imkanı olmayanlar faydalansınlar. Yani en büyük hedeflerden bir tanesi de fakir insanların gönlünü böyle bir günde nedir? Hoş etmektir, onları mutlu etmektir. Zaten fakir insanı mutlu etmekten daha etkili bir yol var mıdır insanın Allah'a ulaşmasında? İnsanın Allah'a ulaşmasındaki en etkili, güçlü yollardan biri fakir insanı sevindirmektir. Fakir insanı mutlu etmektir. İhtiyaç sahibi olan bir insanın sıkıntısını gidermektir. Bundan daha güzel bir yol yoktur Allah'a yakınlaşma konusunda. İnsan birinin elini tuttuğu zaman onun duası insanın kendisi için nedir? En etkili silahtır, en güçlü vesiledir Allah'a yakınlaşmada.
Bizler her ibadetimizi yaptığımız gibi, her ibadetimizde yaptığımız gibi kurban amelinde de, kurban kesiminde de en önemli şey niyetimizdir. Niyetimiz neyse ona göre de Allah bizlere ne vermektedir? Mükafat vermektedir. Onun için de her ibadet yapıldığı zaman ibadetin şartı niyettir ve de biz niyetimizi de yaparken ne diyoruz? Diyoruz ki Allah'ım kurbeten ilallah. Kurbeten ilallah da aynı o kurbandan gelmektir. Kurbe yani insanın yaklaşması. Sen ne zaman bir ibadet yapsan diyorsun ki kurbeten ilallah, yani Allah'a yakınlaşma amacıyla ve de arzusuyla. Allah'ım ben iki rekat sabah namazı kılıyorum kurbeten ilallah. Yani buradaki amacım nedir? Bu iki rekatlık sabah namazıyla sana bir adım daha yaklaşabilmek. Kurban bayramındaki hedef de budur. Allah'ım ben bu ibadetleri yerine getiriyorum ki biraz olsun sana daha da yakınlaşabileyim diye. Bugünler bir taraftan da hacdaki Müslümanların hac ibadetlerini yerine getirdikleri günlerdir ve de bugün kesecekleri kurban ile ibadetlerini ne yapacaklardır? Tamamlayacaklardır. Onların hacdaki o yaptığı şeylerin hepsi de nedir? Gurbeten ilallah yapıldığı takdirde makbuldür ve de haccın en büyük mesajı da insanlara birlik ve beraberlik ve insanların birbirini tanıması, birbirinin sıkıntılarından, problemlerinden haberlerinin olması ve kurban gününde kesilen kurbanlarla yine birbirlerine yardım etmeleri, birbirlerinin elinden tutmalarıdır. Hac ibadeti en önemli ibadetlerimizden bir tanesidir ki Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki maddi durumu yerinde olan herkesin mutlaka hac ibadetini ömründe bir kez nedir yerine getirmesi gerekmektedir. Ondan dolayı da maddi durumu iyi olduğu halde hac ibadetini erteleyen, ihmal eden kimselerin hepsi sorumludur ve de hac ibadetini bir an önce yerine getirmeleri gerekmektedir. Bizlere Kurban Bayramı'nın en büyük mesajını Hazreti İbrahim Aleyhisselam vermektedir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Allah'ın emri karşısında direkt itaat etmiştir. Bir zerre bile tereddütte kalmamış, bir zerre bile itirazda bulunmamış ve de amenna, tamam ya Rabbim demiştir ve de hareket etmiştir. Rüyasını gördükten sonra geliyor oğlu İsmail'in yanına ve de İsmail'e diyor ki ben rüyamda gördüm ki peygamberlerin rüyası normal hayatta yaşadıkları gibidir. Ne görürlerse gerçektir. Allah kendisine emrediyor ki ben sana emrediyorum, istiyorum ki oğlun İsmail'i benim için kurban edeceksin.
Düşünün, bir insan bir evladını yetiştirsin, gelsin 25-30 yaşına, sonrasında da Allah desin ki hadi bu evladını Allah yolunda kurban et. Hz. İbrahim Aleyhisselam bir zerre tereddüt etmedi hiç. Oğlu İsmail de bu emir karşısında bir zerre olsun tereddüt etmedi ve de hiçbir şekilde de itiraz etmedi. Ve hatta Hz. İbrahim Aleyhisselam'a dedi ki baba, sen Allah sana ne emretmişse yerine getir ve beni de sabırlı olan kimselerden olarak göreceksin. Yani yeter ki Allah'ın emri yerine gelsin. Onlar da Allah'ın emrini yerine getirdiklerinde Allah ne yaptı? Onları mükafatlandırdı. Dedi ki ey İbrahim, sen bu büyük imtihandan başarıyla geçtin ve de neticesinde de hem sen bu imamet makamına ulaştın ve bir taraftan da al bu koçu, koyunu İsmail'in yerine kurban et ve de onun nimetinden de faydalanın. Yani bu emre itaatin neticesinde Allah Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı da mükafatlandırdı. Ve bizler de eğer Allah yolunda Allah'ın sözünden çıkmaz, Allah'a itaat edersek Allah da her zaman ne yapacaktır? Bizim elimizden tutacaktır. Bizim elimizden tutmanın en büyük vesilelerinden bir tanesi bizim de Allah'ın sözüne bakmamızdır. Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Buyuruyor ki ey Peygamber, kullarım senden beni soracak olurlarsa onlara söyle ki ben onlara çok yakınım. Fenni garib. Ben onlara çok yakınım. Ve onların duasını dua ettikleri vakitte kabul ederim. Dualarını dua ettikleri vakitte kabul ederim. Ama devamında da buyuruyor ki onlar da benim sözüme baksınlar. Onlar da bana icabet etsinler, benim sözüme baksınlar. Yani sen eğer ki Allah'ın senin duasını kabul etmesini istiyorsan, Allah'ın her zaman senin yanında olmasını istiyorsan, Allah'ın senin elini tutmasını istiyorsan, o zaman sen de ne yapacaksın? Sen de Allah'ın sözüne bakacaksın. Yapılan her ibadet Allah rızası için olduğu takdirde Allah katında kabuldür. Aradan asırlar geçtikten sonra Mekke'de yine bir kurbanlık meselesi oldu. Abdülmuttalip, Allah'ın rahmeti ona olsun, Peygamber Efendimizin dedesi, niyet etti, dedi ki Rabbim eğer ben bu üzeri kapanmış olan, kaybolmuş olan zemzem kuyusunu bulabilecek olursam bu 10 çocuğumdan birini senin yolunda kurban keseceğim, kurban edeceğim. Abdülmuttalip bu niyette bulundu. Ve araştırmaya girdikten sonra zemzem kuyusunun yerini bulunca niyetini yerine getirmek için 10 tane çubuk hazırladılar. Her birisi bir oğlunun adına. Oradan işte çubukların bir tanesini şansa çektiler. Abdullah'ın adına çıktı. Peygamber Efendimizin babasının ismine çıktı. Ve Abdullah'ı da hem Abdülmuttalip çok sevmekteydi hem de etrafındaki insanlar onu çok sevmekteydiler. Bu sefer herkes perişan oldu. Dedi ki ya Abdullah'ı mı kurban edeceksin? Etme. Abdülmuttalip de dedi ki ben Allah'a söz vermişim. Verdiğim vazifeyi de verdiğim sözü de yerine getirmek zorundayım ve de ben bunu yapmak zorundayım. Mekke'nin ileri gelenlerinden, büyüklerinden bir tanesi dedi ki Abdullah, bu doğru bir şey değil. Bunu böyle yapmayacağız. Gel tekrar bir kura çekelim. Abdullah bir tarafa, karşılığında da 10 tane deve. Yine Abdullah çıkarsa 10 tane fazlalaştır. Ekle, ekle, ekle. Kura çektiler, kura Abdullah'ın adına çıktı, 10 deve. Kura çektiler, Abdullah'ın adına çıktı, 20 deve. Kura çektiler, Abdullah'ın adına çıktı, 30 deve, 40, 50 derken 100 deveye ulaştı. 100 deve olunca kura 100 devenin üzerine çıktı. Bu sefer ne yaptılar? Abdullah'ı bıraktılar, 100 deve kurbanlık ettiler ve de Mekke'deki fakirlere payladılar, dağıttılar. Ve bir kurbanlık da ne yazık Kerbela'da oldu. Yani Hazreti Hüseyin Aleyhisselam kendisini Allah yolunda kurban eyledi. Allah inşallah ki bu mübarek gün içerisinde yaptığımız bütün ibadetleri, itaatleri bizlerden kabul buyursun. Yüce Rabbimiz akıbetimizi, sonumuzu hayırlı eylesin.